Cumhuriyet Halk Partisi'nde son dönemde gelişmeleri Oğuz Teoman'la konuştuk. Oğuz Teoman Çanakkale CHP'nin hafızası. Bir dönem Lapseki'den belediye başkanı adayı oldu partinin. CHP'den mi SHP'den mi? CHP'den oldu. Daha sonra il yöneticisi oldu. Musa Artan Daban Hareketi'yle değil mi?
İlçe başkanlığı yaptım.
İlçe başkanı yaptı.
İlde, ilçede burada çalıştım.
Tabii.
Belediye meclis üyeliği yaptık.
Şu anda da üçüncü yolcu diye kendisi. Üçüncü yolcu ekiple.
Şimdi emekli siyasetçi.
Emekli siyasetçiyim diyor ama üçüncü yolcuyum. Hareket içinde.
Partiye destek veriyoruz. Yani.
Evet. Aslında ilginç şeyler. Çanakkale'de ne oluyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorusunu Oğuz'la konuştuk. Oğuz parti suçu olur diye ben bunları söylemeyeyim diye bir kısmını ben söylüyorum. <laughs> Şimdi İsmail Özay'ın önderliğinde süreci örgütten İsmail Özay. Ondan sonra rahat durmuyor İsmail Başkan. Başkanım selamlar bu arada size. Özledik seni İsmail Özay. <laughs> Ondan sonra şimdi burada bir İsmail Özay'ın önderliğinde 5 küçük grubun, 5 Muharrem Erkek karşıtı grubun bir ortak bir şeysi oluşmuş. Platform.
Parti içi muhalefet.
Parti içi muhalefet platformu oluşturulmuş. Şu ana kadar iki toplantı yapılmış. Toplantıların amacı parti içindeki mevcut yapıya karşı, yani adını doğru koyarsak burada Muharrem Erkek ve ekibine karşı bir süreç örgütlü bir şey, karşı bir örgütlenme içindeler. Ama İsmail Başkan'ın parti olan duyarlılığını hepimiz biliyoruz. Bazı arkadaşlar gibi Oğuz'u da tenzih ederim bu konuda. Sallama yapmıyor sağda solda. Yani parti üyesi olup da gidip İYİ Parti'ye zartı zurtu sağa sola oy vermiyorlar. Şimdi 5 küçük grubun, ya küçük demeyelim de işte ikişer kişi, üçer kişi katılıyor. Grupları tanıyoruz 3 aşağı 5 yukarı. Onlar, bu gruplar kendi İsmail Özay'ın başkanlığında örgütlenmişler. Bir platform oluşturmuşlar. İki toplantı yapmışlar. Şimdi üçüncü toplantıda herkes kendisini, kendi ilkelerini ortaya koyarak bir süreci ilerletecekler. Bu yaz sıcağında İsmail Başkan bunları yapıyorsa onu da tebrik ediyorum. Kısa bir durum değerlendirmesi yaptık. Hep başka yapacak değil. Bize ne oluyor dedik. Eski DİSK Başkanı, Çanakkale'deki DİSK Genel Başkanı Oğuz Teoman'la. Şimdilik son gelişmeler Cumhuriyet Halk